Mutluluğun dünyanın yaratılışından bu tarafa ne olduğu konusunda değişik fikirler, tezler, öneriler geliştirilmeye çalışılıyor. Dünya nüfusunun 8 milyar olduğunu düşünürsek her bir fert için ayrı ayrı 8 milyar kez mutluluğun tanımını yapmamız gerekecek. Çünkü mutluluğun bilinen bir tanımı maalesef yok. Dünyanın dört bir yanında bilimsel araştırmalar mutluluğun formülünü bulmaya çalışıyor. Son yıllarda mutluluğu, yaşam sevincini ve pozitif olma konularının üzerine sıkça eğilen bilim insanları hayatı güzelleştirmek adına çok güzel fikirler ortaya sundu. Şimdi o önerilere bakalım. Ama ilk önce bu videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız bize destek vermiş olursunuz. Hadi başlayalım. Psikolojik Bülten'de yayınlanan araştırmaya göre kendiniz için değil de başka insanlar için para harcamak, iyilik yapmak, hizmet etmek size kendinizi daha iyi hissettirecek. En mutlu insanların en büyük vericiler olduğunu ortaya koyan araştırmaya göre bağış yaparak, başkalarına yardım ederek ve düşmüşe el vererek mutluluğu yakalayabilirsiniz. Peki zengin olmak, mutlu olmak mı demektir? Gelin merhum Sakıp Sabancı'ya bir kulak verelim.
Metin Sabancı diye bir oğlum var. 27 yaşında, daha bir tane ayakkabı almamışım daha, çünkü hiç yürümemiş. Allah kimseye vermesin bu talihsizliği. Çok fabrikalar yaptım. 93 tane sosyal bina yaptım falan filan ama iflas ettim ben. Bu pencerede iflas. Atamam, satamam.
Yorum sizin. Bol bol şükredin. Pennsylvania Üniversitesi'nden Profesör Martin Seligman, her gece onları mutlu eden 3 iyi şeyi aklından geçiren insanların diğerlerinden daha mutlu olduğunu kanıtladı. Çünkü şükür sahip olduklarının farkına vardırır ve onları çoğaltır. Yeni bir şeyler deneyin. Çalışmalar yeni deneyimler yaşayan ve rutinlerini değiştiren insanların daha mutlu olduğunu ortaya koydu. Yeni şeyler denemek beyin dalgalarını da uyarıyor. Hedefler belirleyin. Psikolog Jonathan Friedman, kendilerine kısa ve uzun vade hedefler koyanların koymayanlara göre daha mutlu olduğunu iddia ediyor. Wisconsin Üniversitesi'nden Richard Davidson, bir amaç doğrultusunda çalışmak olumlu duyguları devreye sokar diyor. Tarafsız olun.
Doktor Deepak Chopra mutlu olmak ve aydınlanmak için tarafsız olmak gerektiğini söylüyor. İnançlı olun. Yapılan yeni çalışmalara göre inançlı insanlar olmayanlara göre hayatlarından çok daha memnun ve daha mutlu. Doçent Bruce Hitley'in Melbourne Üniversitesi'nde yaptığı 25 yıllık araştırmanın sonucunda inançlı insanların kariyer endişesinden kaçındıkları ve duygusal açıdan daha istikrarlı olduklarını ortaya çıkardı. En az 6 saat uyuyun. İngiltere'de yapılan bir çalışma günde en az 6 saat 15 dakika kesintisiz uyumanın ve güneş doğmadan az evvel güne başlamanın insanları mutlu ettiğini gözler önüne serdi. 10 iyi arkadaş edinin. Nottingham Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma en az 10 iyi arkadaşa sahip olduğunu söyleyen yetişkinlerin 5 veya daha az yakın arkadaşa sahip olanlardan daha mutlu olduğunu ortaya koydu. Çalışmaya göre daha mutlu hissetmek için arkadaş çevremizi genişletmemiz gerekiyor. Sık sık gülümseyin. Gülümsemek ve mutluymuş gibi davranmak gerçekten üzgün olduğumuzda kendinizi daha iyi hissetmenize neden oluyor. Birçok araştırmaya göre sadece gülümseme hareketi bile insanların kendilerini daha mutlu hissetmelerine sebep oluyor. İşe yakın oturun. İngiltere'de yapılan son araştırmalardaysa iş yerine 20 dakika mesafede oturan kişilerin daha mutlu olduğunu iddia ediyor. Daha fazla mavi. Araştırmacılar mavi rengin stresi yok ettiğini, mutluluğu artırdığını ve özgüveni geliştirdiğini tespit etti. Çalışmaya göre çevrelerinde mavi renk görenler kendilerini daha mutlu hissediyor. İngiliz Daily Mail gazetesinde yayınlanan bir araştırmaya göre de mavi sevgisi atalarımıza kadar uzanıyor. Özellikle akşam saatlerinde mavi renkli iç içe olmak kişiyi çok daha mutlu ediyor. Hatırlar mısınız bilmem. Bir Mirza'mız vardı bizim. Gözlerindeki mutluluğu gördünüz mü? Ne kadar içten ve samimi. Bir de 100 bin avroluk tekne hediye edilen genç kardeşim.
Bu kadar çok mu istiyordun Kaan?
Evet.
Neden bu kadar çok istiyordun?
Anlayamazsınız.
Deniz tutkusu mu?
Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Acaba mutluluk öğrenilen bir şey mi? Mirza'nın aldığı o küçük arabayı diğer genç kardeşime verselerdi, o da onun kadar mutlu olur muydu dersiniz? Bu sorunun cevabını size bırakıyorum. Peki tasavvufa göre mutluluk nedir? Tasavvufta mutluluk hakka yakınlaşma halidir. Olumsuzluklarda bile bu şartlardan kurtulma arzusu içerisinde olan basit düşüncenin tersine bu olumsuz koşullarda varlığın yokluğunu hissederek yaşamaktır mutluluk. İbrahim Ethem'in ipek çarşaflarda, atlas yorganlarda, onca mal ve iktidar arasında bulunmayıp sarayını tahtını terk edip yılların verdiği bir çabadır mutluluk.
Fahrettin Razi tefsirinde şöyle söyler. Mutluluk üç derecedir. Ruha ait olan, bedene ait olan ve dışarıya ait olan. Hz. Mevlana'ya göre bir insanın mutlu olabilmesi sade bir hayat yaşamakla, diğer insanlarla iyi ilişkiler içerisinde olmakla ve gösterişten uzak durmakla mümkündür. Hz. Mevlana'nın bir gün dostlarına şöhretimizin arttığı ve insanları bizim ziyaretimize geldiği günden beri dünya sıkıntılarından rahat edemiyorum demiştir. Filozoflara göre mutluluk nedir? Konfüçyüs, mutluluk bir tencere pirinç pilavına bütün lezzetleri sığdırabilmektir. Eflatun'a göre mutluluk her zaman yücelikleri düşünmektir. Lokman Hekim'e göre insanlar bu sözü bütün üzüntüleri bir kelimeyle ifade etmek için ortaya atmışlardır demiştir. En büyük İslam ahlak filozofu kabul edilen İbn Miskeveyh ise iyiyi insanın kendi iradesi ve çabasıyla yaratılış amacı doğrultusunda yaptığı her şey, kötüyse buna engel olan her şey olarak görür. O mutluluğu her varlığın yaratılış amacına uygun olarak kendisine has fiillerin ondan tam ve kamil olarak çıkması şartına bağlar. O hem düşünme hem de düşüncenin konusu olan nesneye göre değişen birçok mutluluk derecesinden bahseder. Ona göre en üstün düşünme en yüce varlık hakkında düşünmedir. İnsan ancak bu tarz bir düşünmeyle bayağı nesnelerden sıyrılıp sonsuz mükafat ve mutluluğa ulaşabilir. Zaten mutluluk, iradi fiillerde iyiyi veya en üstünü seçme ve ona göre davranmayla ortaya çıkan bir haldir. Her insanın içinde duran ve o insana özel bir mutluluk vardır. O mutluluklar kalpten kalbe geçer. O sizin yanınızda havadan sudan bile konuşsa, onun yanında kendinizi mutlu hissedersiniz. Mevlana'nın dediği gibi, dertli insan içi duman dolu bir odaya benzer. Onu dinlemek, o odada bir pencere açmak gibidir. Korkmayın mutluluklarınızı birbirinize açmaktan. Mutluluk alışverişleri yapın. O asla ama asla azalmaz. Birken iki olur mutluluklarınız. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.